Emily, kolum çok acıyor. Başka kimse var mı? Kimse ses vermedi. Yardım helikopteri patlamıştı. Ve Emily şu an arkadaşlarından birisini bile göremiyordu. Bu onu hem korkutmuştu hem de üzmüştü. Arkadaşlarının ölmüş olabilme ihtimalini düşündüğünde korkudan tir tir titrerken üzüntüden neredeyse ağlayacaktı. Bunca zaman aylakların onlara saldırmaması büyük bir mucizeydi. Helikopter iki parçaya ayrılmıştı. Kuyruk kısmı ayrı bir yere, uç kısmı ayrı bir yere uçmuştu. Emily etrafını flu, buğulu görüyordu. Anlayabildiği kadarıyla da helikopterin uç kısmının hemen yanındaydı. Helikopter parçaları çoktan siyaha bürünmüş ve demirlerin bazı yerleri erimişti. "Lanet olsun, kimse yok mu?" dedi Emily. Pilot 1, ben buradayım, sen iyi misin? Emily, ben iyiyim ama arkadaşlarımı göremedim. Pilot 1, biraz ileride iki kişi yatıyor. Birisi de benim yanımda yatıyor. Emily hemen pilotun yanına gitti. Pilotun yanında Jack yatıyordu. Yüzü kan ve yara içindeydi. Kolları da aynı yüzü gibiydi. Emily biraz ileride yatan kişilere bakmak için hareketlendi. Yerde yatan iki kişiye baktığında onların Eric ve Mark olduklarını anladı. Eric'in kaşı açılmıştı ve kolları yara ve sıyrık içindeydi. Mark'ın kolları da aynı Eric'in kolları gibi yara ve sıyrık içindeydi. Emily hemen Mark ve Eric'i uyandırmaya çalıştı. Suratlarına hafif tokatlar atarak onları uyandırmaya çalıştı. Emily, Mark, Eric uyanın lütfen uyanın ne olur. Eric, of başım çok kötü ağrıyor Emily. Emily, Eric bak, Mark uyanmıyor ve Jack de ileride yatıyor. Ben Mark'ı uyandırmaya çalışırken sen de Jack'i uyandır. Eric, tamam, tamam. Eric de Jack'in başına geldi. Onu uyandırmaya çalıştı. Jack 2-3 hafif tokat sonrasında uyandı. Ancak Emily hala Mark'ı uyandıramamıştı. Olamaz. Yoksa Mark ölmüş müydü? Hayır, ölemez, ölmemeli. Jack, belim çok kötü ağrıyor. Eric, Jack iyi misin? Jack, yaşıyoruz. Bundan daha iyi olamam. Peki ya Sammy nerede ve John? Eric, bilmiyorum. Sadece ben, sadece sen, ben, Emily ve Mark varız. Bir de pilot. Onları görmedim. Jack, ne bekliyoruz o zaman? Hadi arayalım onları. Jack helikopterin ayrılan iki parçasını gördüğünde üzüldü. Ama şu an grubun tekrardan toparlanmasına ihtiyaç vardı.
O yüzden birbirlerini bulmak zorundalardı. Jack helikopterin ön parçasına yaklaştığında kardeşinin elini gördü. Eli hareket ediyordu. Sammy konuşabiliyordu ancak çok bitap düşmüştü. Helikopter parçasının altına kardeşinin bedeni sıkışmıştı. Parça kardeşini ezmiyordu. Yani fazla bir basınç yapmıyordu. Ama kardeşi arada sıkışmıştı. Jack hemen Eric'e bağırıp ondan yardım istedi. Eric hemen yardıma gitti. Jack kardeşini parçanın altından hafifçe çekmeye denedi ancak gelmiyordu. Hızlı bir şekilde de çekemezlerdi çünkü kardeşinin omurgası kırılırdı. Eric helikopterin kopan başka bir parçasıyla ön parçayı bir nebze olsun yukarı kaldırmayı denedi. Ancak başarılı olamadı. Bir kez daha denedi ve yine başarılı olamadı. Pilot da başka bir parçayla ön parçanın kaldırılmasına yardım etti. Parça biraz kalktı. Jack o sırada kardeşini helikopterin ön parçasının altından çekti. Artık kardeşinin belinden aşağısı da özgürdü. Biraz ileride de Robert ve Neil'in ayağa kalkıp geldi. Birden Jack'i bir aylak tuttu ve boynundan ısırdı. Tam o sırada Jack kabusundan uyandı. Etrafına bakındı. Emily Mark'ın yanında bekliyordu. Eric de Jack'in tepesinde duruyordu. Neil ve Robert da biraz ileride pilot ile konuşuyordu. Jack hemen gördüğü rüyanın etkisiyle uçağın ön parçasının oraya doğru gitti. Orada bir el gördü. Aman tanrım. Rüya gerçek mi oluyordu yoksa? Ancak yaklaştıkça bu elin kanlar ve kesikler içinde olduğunu gördü. Bu bir aylakın eliydi. Emily'nin bağırmasıyla Jack kendine geldi. Emily, lanet olsun. Mark, aç gözlerini. Lütfen aç artık şu lanet olası gözlerini. Mete, hey çocuklar, John nerede? Emily, bilmiyorum. Mark da gözünü açmıyor. Mark, aç artık şu gözlerini seni kaltak, dedi ve son gücüyle tokat yapıştırdı. Sinirlenmişti. Mark, yanağım çok acıyor. Emily, ne yapıyorsun sen? Diye bağırdı. Emily, şükürler olsun. Bir an gözlerini açmayacaksın sandım. Mete, çocuklar, John hala yok. Mark, gerçekten John nerede? Eric, bilmiyoruz ama bulmamız lazım. Jack, çocuklar, şuraya giden ayak izleri var. Sanırım aylaklara ait değil, daha yeni. Emily, bu izler John'a ait olabilir. O yüzden aramaya başlasak iyi olur. Pilot 1, yalnız bizim burada beklememiz lazım. Mark, neden? Pilot 1, çünkü kara kutudan bizim şu an düştüğümüzü öğrenmişlerdir. Her an yardıma gelebilirler. Sistem hala çalışıyor.
Eric, tamam öyleyse siz burada bekleyin. Helikopterinizde iki telsiz gördüm. Telsizlerden birisini biz alalım, birisini de siz. Eğer helikopter gelirse veya acil bir durum olursa haberleşiriz. Biz şimdi John'u aramak zorundayız. Eric telsizlerden birisini kaptı ve ayak izlerini takip etmeye başladı. Pilot 1 yani Bill kısa boylu, biraz kilolu, saçları seyrek, büyük ihtimalle 40'lı yaşlarında biriydi. Pilot 2 yani Alan yardımcı pilot, uzun boylu, gür saçlıydı, mavi gözleri vardı ve 20'li yaşlarındaydı. Bill ve Alan bulundukları yerde bekliyorlardı. Takviye ekip gelir diye bir ümit içerisindeydiler ama yarım saattir ses seda yoktu. Jack'ler ise ormanda dolaşıyordu. Bir ara küçük bir kamp alanı gibi bir yere geldiler. Karşılarına kanlı elbise parçaları ve kopmuş insan vücutları çıktı. Bu vücutlar aylak vücuduna da benzemiyordu. Bir gariplik vardı. Birileri aylaktan da beter şekilde insanlara zarar veriyordu. Emily grubun en arkasında yürüyordu. Çok da korkuyordu. Elindeki fener ile anca önünü görebiliyordu. Çalılarda bir ses duydu. Korkuyla oraya baktı. Ama bir şey göremedi. Tekrar önüne döndü ve yürümeye devam etti. Birden o sesi bir daha duydu. Arkasına baktığında çığlık atması bir oldu. Arkadaşlar da hemen arkalarına dönüp baktı. Arkalarında bir yığın aylak vardı. Ama hiç seslerini duymamışlardı. Grup hemen geri geri yürümeye başladı. Hatta koşuyorlardı. Ama bir gariplik vardı. Aylaklar hareket ediyordu ancak sesleri yine yoktu. Mete, bir dakika, bir dakika bekleyin biraz. Mark, saçmalama, aylaklar üzerimize doğru geliyor. Mete, hayır gelmiyor. Hala anlamadınız mı? Bunlar hologram. Jack, hologram. Mete, yani onlar sadece bir görsel, 3D gibi bir şey ama daha gerçekçi ve bu kesinlikle bizi tuzağa düşürmek için. Çabuk kaçın. Kaçmaya başladılar, koştular. Ancak ne yapacaklarını bilemiyorlardı. Birden karşılarına 7 kişi çıktı. Bunlardan birisi askerdi, çaylak falan değillerdi. Ama üzerlerinde asker üniforması vardı. İçlerinden ikisi yan yana duruyordu ve askerlere emir verdi. Yakalayın ve her birini bir ağaca bağlayın, ağızlarını da kapatın. Emredersiniz efendim, dedi askerler. Anlaşılan bugün yeni yemler yakaladık. Evet, evet efendim. 5 dakika içinde kim olduklarını, nereden geldiklerini ve nereye gittiklerini öğrenin. Peki sonra efendim? Sonra yanıma biriniz gelsin ve rapor etsin. Sonrasına da bakarız. Peki efendim, dedi askerler.
Askerlerden biri ilk başta sırada duran Emily ile konuşmaya başladı. Onlar konuşurken Mark birden bir şeyi hatırladı. Arka cebinde bir çakı saklıydı. Ağacın yan tarafına doğru kalçasını kaydırdı. Elini sabit bir şekilde aynı noktada tuttu. Çakıyı çıkarmak için yeltendi ancak çakı diğer cebindeydi. Kalçasını öbür tarafa kaydırdığında birden durdu. Çünkü asker önünde duruyordu. Asker, ne yapıyorsun sen? Mark, hiçbir şey. Asker, bana doğruyu söyle. Mark, yemin ederim bir şey yapmıyordum. Asker şüphelenmişti. Mark'ın üstünü aramaya başladı. Gece karanlığıydı. Meşale ateşiyle aydınlanan yüz Mark'ın endişesini belli ediyordu. Ayakkabısına kadar baktı. Arka ceplere geçtiğinde Mark üzgün suratla kafasını salladı. Asker çakıyı bulmuştu. Asker, demek hiçbir şey yapmıyordun ha. Mark, bak ben onu orada olduğunu bilmiyordum bile. Hem siz neden bizi yakaladınız ki? Asker, konuyu değiştirme. Komutan bunu duyunca çok sinirlenecek. Ama ondan önce sana ben bir şey söyleyeyim mi? Mark, dinliyorum. Asker, bağırmamaya çalış. Asker çakıyı son hızla Mark'ın koluna sapladı. Mark bağırmadı, içinde tuttu. Asker biraz ilerideki çadırın içine girdi. Komutanla konuştu, sonra çıktı ve yatak alanına gitti. İki nöbetçi dışında herkes uyumuştu. Emily'nin grubu da. Mark birden bağırarak uyandı. Komutan gelmişti. Kolundaki yara ile uğraşıyordu. Mark cebinden çıkan çakıyı yavaş yavaş içeri bastırıyordu. Kol hızla kanıyordu. Eğer bu böyle giderse Mark yakında ölecekti. Emily, kesin artık şunu. Görmüyor musunuz? Ölecek. Komutan, iyi ya, cezası bu zaten. Kan kaybı korkunç boyuttaydı. Komutan, seninle fazla uğraştık. Daha fazla acı çekme. Ölmeye hazır mısın? Mark, yalvarırım yapma. Komutan, bu çakı bizden tam kalbinde olacak. Hazır ol. Mark çaresiz gözlerini kapattı. Ölmeye hazırlanıyordu. Komutan çakıyı kaldırdı. Birden bir kurşun sesi duyuldu. Asker kalktı. Herkes Mark'a bakıyordu. Komutan yere yığılınca dikkat ona çevrildi. Birisi ateş edip komutanı öldürmüştü. Arka arkaya kurşun sesleri geldi. İki asker daha yere yığıldı. Dört asker kaldı. Yoksa pilotlar mı yardıma gelmişti? Üç el daha ateş edildi. Üç asker daha öldü. Bir asker kaldı. O da Jack'i rehin aldı. Asker, eğer bir kez daha ateş sesi duyarsam çocuk ölür. Zaten refleksen tetiğe basarım. Biraz ileriden Cenk çıka geldi. Emily ve grup şoktaydı. O nasıl kurtulmuştu? Cenk yavaşça yaklaştı. Adam Jack'i daha sıkı tuttu. Tam arkasından Mert belirdi. Cenk, 3'e kadar saydığımda o çocuğu bırak. 1, 2, Mert 3. Adamın dikkati dağıldı. Jack'i elinden kaçırdı. Ölümü kolaylaştı. Mert bıçağı kalbine sapladı. Adam öldü. Silahı da Mert aldı.
Emily, siz yaşıyorsunuz ama nasıl? Jack, şimdi bunları konuşmanın sırası değil, kaçmalıyız. Jack, iyi de neden? Mert, peşimizdeler.